Lezzetçiden tariflere hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün hem çocukların hem de büyüklerin severek yiyebileceği çok güzel bir börek tarifiyle sizlerle beraberim. Toplamda üç adet yufkadan yapacağımız böreğimiz hem çok bereketli hem de servisi kolay olduğundan kalabalık misafirlerimiz için oldukça ideal arkadaşlar. Hatta bir gece önceden hazırlayıp pişirmeden buzdolabında muhafaza ederek ertesi günü fırına gönderme rahatlığı da var böreklerimizin. Böreğin iç harcını hazırlamak için öncelikle bir adet kuru soğanımın kabuklarını soymuştum. Ee, şimdi kesme tahtasının üzerinde bıçağımla küçük küçük doğramaya başladım. Sizler e, elinizde soğanınızı e, kesmek istemiyorsanız yine bir robotun içerisinde, rondonun içerisinde soğanlarınızı küçük küçük parçalayabilirsiniz. Üzerinden de biraz bıçağımla geçerek iyice soğanlarımı küçülttüm. Bir tane köy biberim vardı, yıkadım. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra birkaç parçaya bölerek küçük küçük kesmeye başladım. Köy biberi yerine üç adet sivri biber de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine bıçakla üzerinden geçerek biberlerimi de iyice küçülttüm. iki adet domatesimin kabuklarını soymuştum. Domateslerimi de yine küçük küçük zar büyüklüğünde kesiyorum. Domatesimi de kestikten sonra böreğimin içerisinde kullanacağım üç yüz gram sosisi küçük küçük doğruyorum. Bu yaptığımız iç harç çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ee, bu böreği eğer e, deneyip yaparsanız e, ben çok beğeneceğinizi e, umuyorum. Biraz yine üzerinden bıçakla geçiyorum ve iyice sosisleri küçültüyorum. Kesme işlemi bittikten sonra tavanın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım ve ocağımın altını açarak sıvı yağın içerisine doğramış olduğum kuru soğanımı ilave edip soğanlarım biraz pembeleşip kavrulunca üzerine yine kesmiş olduğum biberlerimi ekliyorum. Biberlerimin de biraz kavrulmasını sağladıktan sonra üzerine kesmiş olduğum domatesleri ekledim. Ve domateslerim güzelce yumuşayıncaya kadar kaşığımla karıştırıyorum. Eğer kış mevsiminde yapacaksanız bu güzel böreği arkadaşlar domates sosu ya da domates püresi de kullanabilirsiniz.
Domatesler iyice yumuşadı ve üzerine artık kesmiş olduğum sosislerimi döktüm ve sosislerin üzerine de bir buçuk tatlı kaşığı e, tepeleme olarak kekik, biraz da tuzumu atıyorum. E, çok fazla tuz kullanmanızı ben tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü sosislerin de bir tuzu var. O yüzden e, tuzu e, kontrollü bir şekilde e, eklememiz gerekli. Birkaç kere karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve harcımı ılımaya bırakıyorum. Harcım ılınırken ben de e, yufkamın üzerine süreceğim bir çay bardağına yakın sıvı yağ, bir çay bardağına yakın sütü bir kasenin içerisine koydum ve biraz karıştırdım. Bir tabağın içerisine biraz galeta unu, başka bir tabağın içerisine de bir tane yumurtanın e, akını koyarak yumurtanın akını biraz çırpıyorum. Yufkalarımdan bir tanesini tezgahıma serdim ve her tarafına hazırlamış olduğum yağ ve süt harcını güzelce sürüyorum. Ve yufkamı videoda gördüğünüz gibi ikiye, yani yarım ay şeklinde katlıyorum. Katlamış olduğum yufkamı altı eşit parçaya bıçağımla kesiyorum. Toplamda on sekiz adet böreğimiz oluyor. Dediğim gibi çok bereketli bir börek. Çok fazla yapıp yine e, derin dondurucuda rahatlıkla muhafaza edebilirsiniz. Pişirmeden, misafirleriniz gelmeden birkaç saat önce çıkartıp oda ısısında biraz bekledikten sonra e, fırınlayabilirsiniz. Ve her kestiğim parçanın üzerine bir yemek kaşığı kadar sosisli harcımdan koydum. Sigara böreği sarar gibi sarıyorum. Harcını da e, isterseniz akşamdan yapıp ertesi günü e, yufkalarınızı hazırlayıp sardıktan sonra fırınlayabilirsiniz. Sadece e, harç piştiği için biraz bizi oyalıyor. Onun dışında e, oldukça pratik bir börek. üç tane yufkamı da aynı şekilde hazırladım ben. Yani önce e, sıvı yağ ve sütten oluşan karışımı yufkamın üzerine iyice sürdükten sonra ikiye katlayıp altı eşit parçaya keserek ve bir yemek kaşığı harç koyarak sigara böreği gibi sarıp hazırladım. Çok güzel bir börek. Ben yapmanızı tavsiye ederim. Zira ben e, tattırdığım herkesten tam not almış bir börektir arkadaşlar. Bütün böreklerimizi hazırladıktan sonra önce e, bir tarafını yumurta akına, sonra galeta unla bulayarak e, fırın kağıdı sermiş olduğumuz tepsimize dizelim. Tepsiye yerleştirdikten sonra e, bıçakla dikkatli bir şekilde ortalarını biraz keselim. E, çok fazla e, derin kesmemeye dikkat edelim. Alt tarafı kesilebilir arkadaşlar. E, bir de iki tarafı da gördüğünüz gibi kesilmeyecek. Sadece orta kısımlarını e, sosisleri görünecek şekilde kesmemiz yeterli. Bıçakla biraz da e, şöyle ayırdım ben e, sosislerim görünsünler diye. Ve böreklerimiz artık e, fırına girmeye hazır. Üzeri kızarana kadar önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar fırınıma gönderiyorum. Fırınımın kapağını açtım ve, ve güzel üzerleri kızardı. Böreklerimi fırınımdan alıyorum. Ve böreklerimiz e, pişti gördüğünüz gibi. Görüntüsü çok şık e, ama zaten tadı inanılmaz derecede çok e, enfes bir tat arkadaşlar. Bakar mısınız? Görünüşleri bile e, insanı cezbediyor. Galeta unlu olduğu için de e, çıtır çıtır bir börek. Benim böreklerim henüz çok sıcak ama ben bir tanesini şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi üzeri galeta unlu, çıtır çıtır ama içi yumuşacık bir börek. Ee, içinin o koyduğumuz kekik ve sosis o kadar lezzet veriyor ki anlatamam.
Sıcak sıcak servis yapabilirsiniz. E, videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. E, çok da sevinirim yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız. Tarifi deneyecek olanlara ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.